Eğer tozlama yapmazsak, tozlaştırma, bu ilekleme işlemi yapmazsak ne olur? Vallahi gerçekten öyle. İlekler bu sene inanılmaz pahalı. Su da ateş gibi ya. Hadi bakalım iki yüz kırkımızda devam. Bizim elimiz ayağımız pratik. Yakıtı az. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Artık iylek sezonu geldi. İncirlerin tozlaşma dönemi geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilekleri asmaya başladık. Bu incir bahçesinin içinde erkek incir ağacımız var. O ilekten ilek ağacına ilek toplayacağız. Bir de yetmeyecek. Parayla da ilek satın alacağız bugün. Daha sonra aşağıdaki bizim bir bahçemiz var. Oranın ikinci ileklemesi zamanı geldi. Beraber sizle beraber orada ilekleme yapacağız. Ondan sonra eve geleceğiz. Bugün işlerimiz bu şekilde. Ağacımıza geldik arkadaşlar. Biraz dökülme oldu ama bunda fazla yok da. Artık diğerini parayla alacağız artık. Olgunlaşmış olanları alacağız. Onları size göstereceğim. Niye yaptığımızı göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu tozlaşma için bu ilekler, ilek sinekleri, daha doğrusu sinek demeyeyim, ilek arıcıkları bizim için değerli. Yani kendi başına e, uçarak ulaşamıyor. Bu mesela bu ilek ağacı yerin içinde, incir bahçesi içinde olması pek tavsiye edilmiyor ziraat mühendisleri tarafından. Mesela bakın şu yakındaki ağaç incir ağacı. Dişi incir, yani bizim kuru incir alıyor. Yani meyvesini aldığımız ağaç. Ve şu da e, ilek ağacı iç içe girmiş şekilde, bu tavsiye edilmiyor. Yakın yerlere çok fazla sinek giriyor arkadaşlar. Bu sefer de iç kalitesini düşürüyormuş. Biz pek öyle göremedik ama yani ziraat mühendisleri bu şekilde bilgi veriyor bize. Şimdi bakalım başlayalım toplamaya. Bakın mesela bu ağaçtan bu olgunlaşmış bir ilek. İlekte sineğe görüyor musunuz? Üzerinde bir arıcık var. Sinek demiyorum arkadaşlar. Sinek diyorsam biz ağız, ağız alışkanlığı, normalde bunlar literatürde arıcık olarak geçiyor. İlek arıcığı olarak geçiyor. Ve üzerinde tozlar falan var, görüyorsunuz. Bu tozları bu e, ayaklarıyla e, alıyor böyle. Bulaşmış oluyor zaten bu tozlar bu arıcıya. Bu arıcık ne yapıyor? Şöyle söyleyeyim. Mesela yirmi beş kuruş büyüklüğüne gelmiş e, şeyler, toplar, incir topları bunlara böyle koku salgılıyor. Bu koku salgılayınca o sinekler o kokuya doğru gidiyor. Şöyle göstereyim. Mesela yirmi beş kuruş büyüklüğünde, biraz da büyük bu. Şu yirmi beş kuruş büyüklüğüne yakın. Bu biraz şöyle iki gün sonra, bir gün sonra o bu koku salgılayacak bu top. Bu topa sinekler gelecek, arıcıkları, ilek arıcıkları gelecek, şuradan delikten içeri girecek, şu gözünden içeri girecek ve artık bu dökülmemiş olacak arkadaşlar.
Bu tutmuş olacak. Biz bundan da incir meyvesi alacağız nasip olursa. Eğer tozlama yapmazsak, tozlaştırma, bu ilekleme işlemi yapmazsak ne olur? Bu ağacın üzerindeki meyvelerin en az yüzde doksanı dökülür arkadaşlar. En az yüzde doksanı dökülür. Üzerinde on tane bir şey, yüzde on kalır üzerinde. Onlar da sağdan soldan bir şekilde o arıcıkları almış şekilde olursa yüzde on kalır. Belki de yüzde beşlere de düşebilir, düşebilir bu oran. Yani bu tozlaşma incir üretimi için olmazsa olmaz. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Net yani. Net konuşuyorum. Hem taze incirde hem kuru incirde hiç fark etmez. Şu meyve toplarının burada durabilmesini sağlıyor. Yoksa bu böyle tıt yere dökülür, kurur gider. İyilekleme çok önemli bu yönden. Ve aldığını nereden alıyoruz? Anlıyoruz arkadaşlar. Şöyle alıcı alıcı. Görüyor musunuz? Şöyle alıcı alıcı oluyor. Açık yeşil, koyu yeşil şeklinde alıcı alıcı. Şöyle görebiliyor musunuz? Bunlar meyvesini hep topunu almış. İyiliğini almışlar. Şu olgunlaşmış. Şunu alayım. Bu gök. Bunu almayayım. Mesela şu olgunlaşmış. Hatta bu geçmiş ya. Şu olgun. Şu olgunlaşmış. Yetiştiğimiz yere kadar böyle yapacağız. Yetişmediğimiz yerde görüyorsunuz. Çatal kargı yaptık. Kargıla, kargıyla şöyle yapacağız. Bunların sapının olduğu yere sokacağız bunu. Böyle pıt çevireceğiz, düşüreceğiz. Kargı olmadığı yerde. Bunun haricinde yakın olan yerlere elleyeceğiz. İlekler böyle sabahın erken saatlerinde çıkıyor. Böyle biraz daha geçtikten sonra bir tane çok aşırı güneş olduğunda çıkmıyor. Ertesi gün sabaha çıkıyor. Böyle e, bulutlu havalarda pek çıkmaz. Yağmurlu bulutlu hava olursa eğer zarar olmaz ama e, yerinden çıkmaz. Bir tane bir tane iyilek bir tane iyilekten arkadaşlar, sağlıklı bir iyilekten e, aşağı yukarı beş yüz tane arıcık çıktığı söyleniyor e, ziraat mühendisleri tarafından. beş yüz tane arıcık çıkıyormuş bunun içinden. E, ve her topa bir tane girse yetiyor. Daha zaten daha birkaç tane falan girse önemli değil ama sekiz on tane, bin elli tane, kırk tane girse o meyve ağacını zararını veriyor yani. Meyve kalitesini düşürüyor. Bir tane girmesi yeterli. Buradan bir tane uçup e, topun içine girmesi yeterli. Bir sinek e, başka ağaca girmiyor. Bir topa giriyor, başka giremiyor. Yani iki tane meyve bulduk sağlıklı. Bundan bin tane sinek çıkacakmış arıcık.
En azından yakın çıkar diye düşünüyorum ben. Kaç para bu sene iyilekler? Bilmiyorum artık. Varınca öğreneceğiz iyilek alırken. Bayağı bir fiyatlar yükseldi. Kilosu e, yüz elli, yüz yetmiş, yüz yirmi idi önce. Sonra yüz yetmiş liraya falan çıktı. E, kilosu iyileğin. Daha sonra e, yüz elli civarlarındaydı ya. Biz kaç para alacağız bakacağız şimdi. Bugün kaç para alacağız ona göre ayarlayacağız artık. Kasada açalım ya, kasada gitsin. Ezilmesin, kasada gitsin böyle. Evet, hadi bakalım. Şimdi doğru eve gidelim. Evde iyilek alacağız parayla. Ondan sonra bahçeler atmaya, gezdirmeye. Arkadaşlar köye geldik. İyilek aldık. Ee, buradan aşağı yukarı bir saat içinde falan aldık iyilek. Birisini köyden elleyen bir arkadaşımızdan aldık. Birisini alım satımı yapan birisi var bizim köyde. Ondan aldık. İyilekleri göstereyim. Deli para tuttu ya. İki kasa aldık. Bugünlük bize iki kasa yeter. Ee, kilosunu arkadaşlar yüz kırk liraya aldık bu ile. Bunun kilosu yüz kırk lira. Bu dokuz kilo tutuyor. dokuz kilonun bunun ağırlığı. Bunun ağırlığı on dört kilo. Bunda yüz kırk lira ama yüz kırk bir lira falan geldi. Yani bu iyilek on dört kilo ve inanır mısınız iki bin lira tuttu. on dört kilo iyilek iki bin lira arkadaşlar. Buna da bin liranın üzerinde de buna para verdim. Burada üç bin lira yatıyor. <laughs> Vallahi geçti öyle. İyilekler bu sene inanılmaz pahalı. Çok dökülme olduğu için çok pahalı iyilekler. Şimdi bunları asmaya gideceğiz. Önce bir yemek yiyelim, ondan sonra gidiyoruz artık. Koy oraya. Az öne doğru ittir. Bayağı bir sinekler çıkmaya başlamış yani. Yavaş. Sami, bunun üzerinden öbür üstüne biraz aktaralım. Giderken dökülür gider bu. Nasıl olsa bununla bu karışacak. Bunu fidanlar açacağız. Bunun sütü <laughs> arkadaşlar, bunun sütü ve karış, insanın elini şeyini karıştırıyor. Ka- kaşındırıyor daha doğrusu. E, göze falan giderse gözü yakıyor yani. Biraz tehlikeli. <laughs> Sütüne dikkat etmek gerekiyor. Şurasında süt çıkıyor. Sütüne dikkat etmek, dikkat etmek gerekiyor. İlekler taze, yeni. İçinde e, sineği de güzel. Sarıbatı bak, şu sineğin güzelliğine bak, harika ya. Çok katma sen bunu, tamam mı? Bunları dörtten fazla katma. Geçik olursa ki geçik yok, güzel güzel tek tek adam baktı. Çuval aktardık kasaya. Heh, tamam, bunu dağıt. Bunun üstüne. Oradan çuval çıkar. Ser üstüne. Ver sen bana. Şöyle toz. İçeceğimiz yere tozlu da. Şöyle iç, içinde durabilir, dursun.
Sinekler yerini bulsun. Sinek dediğimize bakma arkadaşlar. Arıcık kimse bilmez. Merhaba. Merhaba. Sen bunun üstüne de koy bir tane. Fazla bastırma. Aç.
Biraz fazla.
Şöyle toz olmasın. Bunu biraz daha düzelt etrafını. Tam tamam mı? Biraz daha etrafını düzelt. Hadi bakalım. Şimdi doğru en uzaktaki bahçemize, ikinci katına ilek atmaya gidiyoruz. Hadi. Evet arkadaşlar, geldik bahçemize. Fena aşırı sıcak var. Aşırı yoldan ne kadar sürdü Sami? Bir saatten fazla yol geldik. Garanti bir saat on dakika falan gelmişizdir bu yer için. Evimizden bayağı bir uzakta. E, aşırı bir sıcak var bugün. Fena bir sıcak var. Su da ateş gibi ya. Ama yine de faydası olur. Aşırı bir sıcak var arkadaşlar. Öğlenin sıcağındayız şu anda bir de. Ee, şimdi Samim. Bunu koyalım buraya. Bunu da böyle. Kovaları. Şimdi torbalarımız hazır asılmış durumda. Göster oğlum orada. Torbalar orada hazır arkadaşlar, asılıp asılmış durumda. Şimdi e, biz kovaların içine koyacağız iyilekleri. Sonra içine dörder tane dörder tane. Ben küçük fidanların ikişerden üçerden küçük fidanları atıvereceğim. O şekilde yapacağız. Bu bizim ellediğimiz iyilek. Ben bunu atayım. Bu bende olsun. Şimdi ben fidanları gezdireceğim. Sami büyük ağaçları gezecek. Oğlum seninkini şöyle yapalım. Tamam. Yine doldurursun. Şu üç tane alalım. Aslında üç fazla bile de. Şuradan böyle torbanın içine koyuyoruz. Aslında bunu eskiden arkadaşlar telli yapıyorduk. Çiziyorduk böyle telle. Sonra bu torbalar çıkınca daha iyi oldu. Tel sonuçta bir, bir şey batırdığımız için kuruyordu orası. E, iyilek daha böyle erkenden şey yapıyordu. Kuruyordu, geçiyordu. Onun için e, bu torbalar daha güzel. Gölgeye de astım bu torbayı. Hmm, bir hafta sinek çıkar bir iyilekten diyorlar da. Aslında o kadar çıkmaz. Çıkışa çıkışa. İki gün, üçüncü gün çok zor. Belki çıkar, belki çıkmaz. İyilen, iyilene göre.
İki gün falan çıkar. Çıkıyordu zaten iki gün. Üçüncü günden sonrası çıkmayabilir artık. Üç tane bunu atalım. Bunlar küçük fidanlarımız. Kaç yıllıkmış bu ağaç? Bir, iki, bir sürmüş almışız. bir, iki, üç, dört. dört yaşında bu ağaç. Yani bu yıl dördüncü yılı. Yeni taze sürgünler dördüncü yılın sürgünü. Tam dördüncü yılı doldurulmadı. Bunlar do- bu yılın sürgünü. Arkadaşlar bahçenizin emek verdikten sonraki halini gördüğünüzde insanın içi ayrı bir tuhaf oluyor. Rahatlıyor. Şöyle söyleyeyim. Bakın buranın kaç yıl sonraki hali, burası dümdüz böyle tarlaydı. Bomboş tarlaydı burada. Bu ağaç mesela iyilik ağacıydı. Bunu aşıladım ben. Çok da incir aşısında çok da uzman değilim ama yine de tutturabildim. İkisi de aşıladım bunları. Tuttular. Mesela burada var ya, bu büyük ağaç vardı. Şu traktörün orada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kadar da orada bir ağaç vardı. Bir tane şurada büyük ağaç vardı. Bir de şu ağaç vardı arkadaşlar, büyük. Şu bir iki ağaç vardı burada büyük. Tamam. Geri kalan komple bomboş tarlaydı burası arkadaşlar. Geri kalan bomboş komple tarlaydı. En alt kısmında bir boşluk alan var. Orasında da şeyler vardı. Fidanlar vardı. Aynı böyle büyük büyük fidanlar vardı. Orada e, sel orayı yardı. Yarınca devlet su işleri, devlet su işleri yine orayı düzeltiverdi. Toprakları dolduruverdi. Biz bu sene diktik orayı. Şu anda görünmüyor ama orada fidanlar var şu anda. Görünüyor. Ben buradan görüyorum. Siz göremeyebilirsiniz kameradan. E, ve bayağı bir yerimiz güzel oldu arkadaşlar. Burası yaklaşık on bir, on bir buçuk dönüm. O civarda bir şey burası. on bir dönüm diyebiliriz, yuvarlayabiliriz. E, bayağı üç yüz civarında ağaç saymıştım en son. Birkaç yıl önce saymıştım ben bunu. E, üç yüz tane falan saymıştım ağaç. Fidan olarak, incir fidan olarak. Bakalım hayırlısıyla burası büyüyor. Bu sene e, ilk bu kadar kuvvetli iyilekleme yapıyoruz buranın fidanlarına. Geçen sene bu kadar çok fidan iyileklemesi yapmamıştık. Evet, buradaki iyileklemeyi bitirdik arkadaşlar. Şuradan nasıl göstereyim. Bu dolu. Bu da yarım. O şeyden <laughs> kendi ağacımızdan topladığımız e, ile attık oraya, yetti. Biraz daha ilave ettik. O da bitti. Şimdi diğer bahçemize geçeceğiz arkadaşlar. Sen de Sam sen de geç oğlum. Diğer bahçemize gideceğiz şimdi. Kayıp duruyorum ben. Hop. Oraya doğru gideceğiz. Giderken bir yerimiz var, fidanlığımız var. Orada ağacın biri yıkılmış dediler köylülerimiz. Bir ona bakacağız. Ondan sonra diğer fidan bahçeyi de açacağız şimdi. Orası biraz daha küçük ama orası sekiz dönüm. Orada biraz daha küçük. Orası yüz otuz ağaç falan var orada. İncir ağacı. Zeytinin de daha çok içinde.
Hadi bakalım iki yüz kırkımızda devam. Bizim elimiz ayağımız pratik. Yakıtı az. Direksiyonda hazır Hasan'dan sonra on numara oldu. Öbür gibi iki, iki elle tutuyorduk. Genişti böyle. Zorla gidiyorduk. İki elle böyle. Bazen böyle çırptırıyordu. Elimiz böyle çırptırıyordu taşlar. Şimdi istersen bırak, hiç kıpırdamıyor bile yerinden. Gidiyor. <laughs> Güzel oldu bu direksiyon. Gezme de yapmıyor arkadaşlar. Yüksek hızda e, asfalta giderken böyle son, istersen son süratle git. İstersen olsa direksiyonu bırak böyle. Sağa sola dalma bile yapmıyor doğru dürüst. Şimdi dereye yukarı dereye yukarı gideceğiz. Aşırı bir sıcak var. Evet, dere. Dere bu. Dere kurumuş da. Bayağı bir yoğunluk var burada. Evet arkadaşlar, yolda giderken o söylenen yere geldik. Aşılı olan yere ağacın biri düşmüş dediler. Malzemeleri aldık geldik. Şu ağaçmış arkadaşlar. Böyle sağa doğru yatmış. Bunu kestik artık. Buradan dibinden bir filiz patlamış. Çok kırılmış biliyor musun? Mecburen bunu kesmek zorunda kaldık. Bak çok oynuyor. Şu yan tutuyor sadece. Ben bunu diksek bağlasak, bununla diktik bağladık. Bunda pek hayır yok. Bağladık şöyle. E, sadece şu yandan tutuyor. Alttan hiç tutan bir ayağı dayağı yok. Onun için kesmeye karar verdik arkadaşlar. Yattığı yerden kesmedik. Şu büyüsün diye. Bu buradan büyüyüver gari. İyi yine patlamış dibinden. Evet, yerimiz burada çok yamaç ama şurada aşağıları zeytinlik. Şu ilerler bizim değil de buralar, şu karşı taraf. Şu aşağısı zeytinlik. Böyle yamaç bir yer vardı burada. Burada o kepçelere böyle ormanlar, orman demeyeyim, böyle makilik, çalılık vardı burada. Onları söktürdük. Ee, yerine incir filan diktik. Şu deliceler var. Şu delicelerde zeytin aşıladık. Hep içinde deliceler var. Bu deliceleri zeytin aşıladık. Çok güzel güzel tutmuş. Malzemeleri alalım. Güzel e, zeytin de bekliyoruz arkadaşlar buradan. Bayağı bir dolgun şekilde zeytin var. Ayrısıyla şuna bakın. Şöyle göstereyim. Güzel zeytin var.
Hep bunlar zeytin görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Oo, süper zeytin var. Şimdi yolculuğumuza devam edelim artık. Arkadaşlar en son bahçemize geldik. Traktörümüz görünmüyor ama şuraya yol kenarına koyduk. Şimdi buraya atacağız artık. Burası komple incir bahçesi ama arada zeytinleri vardı. Komple incir bahçemiz. İki kova, bir tane de işte yarım kova, bir kova kadar da, yani üç kova diyelim. Üç kova kadar iyileğimiz var. Buraya getirmeye çalışacağız. Dörder tane dörder tane koyacağız. Sonra bunları alacağız artık. Yani işlerimiz bitti mi topluyoruz. Şöyle söyleyeyim, bir hafta arayla atıyoruz arkadaşlar. Biz bir hafta önce gelip buraya atmıştık. Şimdi tam yedi gün ama. Tam yedi gün geçmeden. E, şimdi ikinci yedi gün attık. Atıyoruz daha doğrusu. E, an, onu artık bir daha atmayacağız. Bir daha bundan sonra atmayacağız artık. Bu son. Eğer uç topları diyoruz biz, çok minik yeni doğan toplar olursa, canımız isterse iyilik bir de bulabilirsek, iyilik de bulunmuyor. O zaman belki belki atabiliriz ama e, normalde atmıyoruz. Normalde iki kat atıyoruz. Birer, birer hafta aralıklarla. Arkadaşlar bitirdik. Ve bu kadar arttı. Yarım kova kadar arttı. Artmaz diyordum, arttı. Şimdi bunu burada dağıtmaya gerek yok. Zaten bol bol bastırdık. Normalde burada köye gidecektik. Bir yerimiz daha, yarın atılacak olan bir bahçemiz daha var. Oraya gidelim. Bu yarım kovayı da oraya gezdirelim arkadaşlar. Telef olmasın. İlek hakikaten pahalı. Şimdi köye gitmeyeceğiz. O çayların işlerinin <laughs> ağrı bir bahçemiz daha var. Oraya atacağız, geleceğiz. Onu açacağız. Ondan sonra da köyümüze devam edeceğiz arkadaşlar. Buranın durumu güzel. Yola ne yapmışlar diye size söyleyeyim. Buraya yağ dökmüşler. Yanık yağ dökmüşler buraya. Yukarısında incir bahçesi var. İncir bahçesinin buradan gelen e, traktörlerin geçtiği yol çok tozuyor. Toz kalkıp da incir meyvesine zarar vermesin, meyve bozulmasın diye buraya yağ dökmüşler arkadaşlar. Bu yaz boyunca burası kalıyor böyle e, ve tozu azaltıyor. Bayağı bir faydası oluyor yani. Son bahçemize geldik. Bakıyorum böyle şunlar almayanlar var. Mesela şuradan şu mat renkli, bu parlak renkli arkadaşlar. Bu almamış, bu dökülebilir. Şimdi attığımızda kurtaracaktır kesinlikle. Şöyle şunlar iyi durumda. Bunlar iyi durumda. Şunun bu tarafta kalmış, soldaki almamış ki o da çok küçük olduğundan almamış. yirmi beş kuruş büyüklüğüne gelme, gelmediği için. Şimdi atacaklarımız bak, bunların hiçbiri almamış arkadaşlar. Ben şu tuttuğum dalın hiçbiri almamış.
Görebiliyorsanız. Şimdi sırasız olan yerlere gezdir vereceğiz. Şu ileride kalabalık olan yer var. Kalabalık olan yere atmayacağız. Burada sırasız olan yerler var böyle ara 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 ara. Sırasız olan yerler var. Bu tarafta da sırası olan yerler var. Oralara atacağız. Bitirdik arkadaşlar. Bu işler meşakkatli, özverili, cefakar, fedakar. <laughs> Nasıl söyleyeyim bilemedim ama böyle işler ama keyifli, bir yandan da keyifli işler. İnsan e, toprakta e, şey yapıyor yani. Psikolojisi daha iyi oluyor açıkçası arkadaşlar. Rahatla, rahatlıyor insan. Stresi azalıyor. Gerçekten azalıyor stresi. Onu söyleyebilirim. Hele bir de sesini duyduk mu yok? Çalıştır bakayım sen. Bir de sesini duyduk mu? Saat. <laughs> Hadi bakalım. Bayağı yer gezdik bugün. Zaten bir, bir saat, bir saate gereken en az iki, iki, iki buçuk saat bile, iki buçuk saat bile yollarda geçti. En az bak, en az. Üç saat de olabilir. Yollarda gezdiğimiz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.